Çirkin dediler, sahiplenmediler. Onu sevme bahanesiyle kucağına alan caninin hedefi oldu. Vahşice katledildi.
Açayım mı annem? Açayım mı annem? Annem açayım mı? Gel.
Cezveye o kadar ilan açtım ki yuvalandırmak için kedime çirkin diye kimse dönmedi. Paylaşım desteği istedim, kimse paylaşmadı. Benim kızımı bugün Türkiye paylaşıyor ya.
Başakşehir'deki görüntüler Türkiye'yi ayağa kaldırdı. Siteye boya yapmak için geldi ama niyeti farklıydı. Cezve adlı kediyi sever gibi yaptı.
Onu tanımıyorum ben. Binada tadilat var, boya badana yapmak için gelmiş bir işçi. Onu kandırdım amayla, seviyor gibi.
Kucağına aldığı kediyle binaya girdi. Onu yerden yere vurdu. Öldürene kadar da durmadı.
Ben inanmadım tabii. Benim kedim değildir falan dedim. Koştum, gittim, benim kedimdi. Kızıma neler yaptığını görmüşsünüzdür. Çünkü ben birkaç saniye ötesini izleyemedim.
Cezve'nin ölümü üzerine sahibi Serpil Daşçı güvenlik kamerası görüntülerini izledi. Dehşete kapıldı. Soluğu polis merkezinde aldı.
Haşat etmiş. Yerde sürünerek kaçmaya çalışıyordu. Can havliyle kaçmaya çalışıyordu ve kapıdan çıktığı yerde ölmüş zaten.
Cani gözaltına alındı. İşlemlerinin ardından Küçükçekmece Adliyesi'ne getirildi. Serpil Daşçı da hayvanseverlerle birlikte adliye önünde adalet nöbetine başladı.
Ben Eros'u atlatamamıştım ama Eros'ta bile bu kadar vahşet görmedim.
Nasıl kıyabilirsiniz ki yani? Ne hak ediyorsa en beterini yaşasın.
Yani en ağır cezasını almasını istiyorum. Eros'ta da aynı şeyler oldu. Bu sefer cezve son olsun.
Saldırgan ifadesinde kucağına aldığı kedinin kendisine saldırdığını, refleksle fırlattığını öne sürdü. Kediyi de can düşmanı gibi gördüğü için tekmelediğini söyledi. Tutuklama istemiyle mahkemeye sevk edildi.
Hakim karşısına çıkan cani kedinin ona saldırdığını iddia etti. Ama bu sözler onu kurtarmaya yetmedi. Tutuklu yargılanmak üzere cezaevine gönderildi.
Görüntülerden de gördüğünüz üzere zaten işlediği suç sabitti. Bu sebeple tutuklu yargılanacak.
Tutuklandı. İnşallah serbest kalmaz. Tutuklandığına sevineyim mi, üzüleyim mi bilemedim.
Açayım mı annem? Açayım mı annem?